Sonra diyorlar ki Yaşar Nuri namaz bu milletin başına bela oldu diyor. Haşa! Ben namaz kılan bir adamım. Ve öyle bir ailenin, öyle bir sülalenin çocuğuyum. Bu namazlar milletin başına bela oldu. Ben demiyorum onu. O laf esasında Hüseyin Atay'ındır.
Evet.
Namazı bu ümmetin başına bela ettiler diyor kardeşim. Bir defa o öyle. Benim ağzımdan çıkmış bir laf değil. Ama altına imzamı atıyorum, doğrudur. Peki Kur'an namaz kılmayanları lanetlemediği halde namaz kılan ve bunu menfaatlerine riyakarlığa alet edenleri lanetleyip dinsiz ilan ediyor. Bunun hiçbir manası yok mu sizin için? He? Bunun hiçbir manası yok mu? Maun namazları milletin başına bela mı değil mi? Biz bunu söylüyoruz. Sen bunlardan haberi olmayan insanları kandırıyorsun. Sizin esas peygamberiniz olan Muaviye bu alçaklığın öncüsüdür. Onu da bu millet bilsin. Muaviye aşamadığı Hazreti Ali'ye propagandacılarını topladı Gülgüncüm. İslam ümmetinin maliyesini talan ettirdi bunlara. Akıl almaz paralar bunlara verdi. Ve bir şey istedi propagandacılardan. Her tarafta Ali'nin namaz kılmadığını yayacaksınız. Dediler ki, ey Muaviye, böyle bir şey nasıl olur? Biz cinnet mi getirdik? Ali, bu dinin peygamberinin konuşan Kur'an diye andığı bir adam. Bunu nasıl söyleyeceğiz biz Ali için? Ali, böğrüne saplanan oku çıkaracaklar, acısı büyük. Müsaade edin diyor. Ben namaza durayım. Tam namaza kendimi verdiğimde çıkarın. Orada acıyı hissetmem diyor. Biz bu Ali için nasıl namaz kılmıyor diyeceğiz. Diyor ki bana bakın. Siz ahmak mısınız? Bir yalan tekrar edildikçe gerçeklerin de üstüne çıkar. Siz benim dediğimi yapın diyor, gerisine karışmayın. İşte bize bugün sataşanlar it sürüleri diyorum ben onlara. İt sürüsü, haşa itlerden. Ben çok köpek besledim. Köpek çok severim.
Evet, onlar ne kıymetlilerimiz.
Masumdurlar.
Çok.
Benim öyle köpeklerim vardı ki ben onlara oğlum derdim. Ve böyle gittim mi ayaklarını kaldırır omuzlarıma koyar. Sarılırlardı adeta.
Öyledirler.
Şimdi onlardan özür diliyorum <laughs> ama başka teşbih edeceğim bir şey yok. Çünkü Kur'an da aynı teşbihleri kullanıyor.
Şimdi bu köpekler, bu it sürüsü sanki biz bunları bilmiyoruz gibi milleti ifade ediyor, kandırıyor. Dedi ki namaz milletin başına bela oldu. Ulan senin kıldığın namaz bütün mahlukatın başına beladır, değil bu milletin. Onun için o namazları Allah lanet şamarı gibi geri döndürüp sizin suratınıza vuruyor. Okusanıza Kur'an'ı. Maun suresi orada. Feveylül lil musallin diyen ben değilim ulan. Lanet olsun o namaz kılanlara ki ellezinehum yuraun. Namazlarını riya aracı yapmışlardır. Bu ayet orada duruyor. Feveylül li tarikis salat diye bir tabir var mı Kur'an'da? Namazı kılmayanlara lanet olsun. Hayır. Teşvik ediyor onları. Tehdit bile etmiyor. Şimdi ben bunları bileceğim ve ben bunları bu köpek sürülerinin hatırı için saklayacağım. Be hey köpek sürüleri, ben imanıma zarar verecek bir şeyi sizin hatırınız için yapar mıyım? Yaparsam beni Allah'ın elinden hanginiz kurtarabilir? Şimdi ben Allah'a mı güveneceğim size mi? Benim imanım var çünkü ben Allah'a güvenirim. Ve Allah'tan başka hiç kimseye güvenmem. Hiç kimseye. Hayatım boyunca güvenmedim ve güvenmem. Onun için de benim hayatımda hayal kırıklığı yoktur. Çünkü insanoğlunun ne mal olduğunu bilirim. Güven diye bir şey yok. Anlaşma var, işbirliği var, ortak çalışma var. Bilim. Tamam, hiçbir itirazım yok. Güven başka bir şey. Kur'an diyor ki sizin Allah'tan başka güveneceğiniz hiçbir kuvvet yoktur.